Evet sevgili seyirciler, muhteşem derbiye hoş geldiniz. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? Gönül istiyor ki berabere bitsin. Çünkü ben bir Beşiktaşlıyım ve Beşiktaş'ın puanını daha yükseğe çekmesi için bu derbinin berabere bitmesini istiyorum. Ama tabii ki de iyi olan kazansın. Fenerbahçe ev sahibi gibi daha avantajlı durumda ama biliyorsunuz ki Galatasaray Avrupa Fatihi ve bu tür maçlara çok çıkmış bir takım ve tecrübeli oyunculardan ibaret. Ve Fenerbahçe atakla başlıyor ama Galatasaray orta sahada topu kapıp hemen ileriye doğru Barış Alper Yılmaz ofsaytta olduğu için topa doğru hareketlenmedi. Uzun bir pas, John Duran, Fred. Hayır, olmadı. Olmadı. Fred bakalım ne yapacak? Douglas Nene, Douglas Nene, Duran ve dışarıya. Çok iyi bir atak geliştirdi. Fenerbahçe çok iyi bir atak geliştirdi ama yararlanamadı. Gabriel Sara. Hayır, olmadı, olmadı. Sinogo topu kapıyor Fenerbahçe. Ataya çıkıyor. Galatasaray'da bir yöntem var. Top geçer, adam geçmez. Ya da adam geçer, top geçmez. Hayır, olamaz. Lucas Torreira topu uzaklaştırıyor. Muhteşem bir şut çıkardı John Duran. John Duran! John Duran dışarıya vuruyor. Kale vuruşunu Günay Güvenç kullanacak. Kalede bu akşam Günay güven vermeye çalışıyor. Fenerbahçe ataklarını sıklaştırıyor. Galatasaray sahada sanki başsız tavuk gibi dolaşıyor. Çünkü oyunu yönetecek herhangi bir üst akla ihtiyaçları var ama o hala sahada yok. Fenerbahçe hızlı bir şekilde geliyor ama Galatasaray defansta çok disiplinli bir takım. Neden hala Türkiye Süper Ligi lideri olduklarını ispatlıyorlar. Fenerbahçe gol atmakta zorlanıyor. Şimdi kontra atak bakalım. Hayır. Fenerbahçe topu kesiyor. Hayır. Hayır. Güzel bir atak geliştiriyor Fenerbahçe. Fenerbahçe şut ve dışarıya gidiyor. Yararlanamıyorlar efendim. Yararlanamıyorlar.
Torreira, Torreira, Torreira'dan pas, Salah'ı alamıyor. Mert Müldür araya giriyor ve taç. Galatasaray taç atışını kullanacak. Uzun bir taç atışı bekliyoruz. Hayır, olmadı. Barış Alper Yılmaz'a doğru. Lemina, Leroy Sané, Leroy Sané. Hayır, olmadı. Olmadı sayın seyirciler, olmuyor. Top geçer adam geçmez. Barış Alper, ne yapıyorsun Barış Alper? Galiba aklı hala Union Saint-Gilloise maçında kalmış galiba. Olmuyor. Olmuyor. Fenerbahçe atağa çıkıyor. Hayır. Torreira Barış Alper'e doğru olmadı. Jhon Duran topu alamıyor. Sanchez. Sanchez. Muhteşem bir pas olmadı. Şutunu çekemiyor. Galatasaray bu bölümde ataklarını sıklaştırmış durumda. Büyük bir baskı kurmuşlar gibi duruyor. Kontra atağa çıkıyor. Aman. Hayır, hayır. Günay, güven vermiyorsun Günay. Neden böyle yapıyorsun Günay? Aa, helal olsun. Leroy Sané muhteşem bir çalım. Leroy Sané yatarak müdahale geliyor ve topu uzaklaştırıyor Fenerbahçe. Şimdi kontra atak sırası muhteşem bir Douglas Nene. Douglas Nene. Farkını gösteriyor Douglas Nene. Öyle bir çalım attı ki Galatasaraylıların başı döndü. Muhteşem bir pas ama Güvenç Günay topa sahip oluyor. Faul, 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 faul. Hakem sarı kartını tereddüt etmeden çıkartıyor ve bundan sonraki kalan sürede Fred daha dikkatli olmak durumunda. Yoksa ikinci bir sarı karttan aman Allah'ım kırmızı kart görebilir. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı uzun kullanıyor. Salay, Salay Barış Alper'e ama Barış Alper toptan çok uzakta bir yerde. Sara Barış Alper'e doğru. Barış Alper'den Sala, Salay, Salay. Ve ilk yarı 0-0 tamamlanıyor. Tam Beşiktaşlıların istediği gibi. Bu duruma Trabzonsporlular da çok seviniyor. Neden mi? Çünkü Trabzonspor dün akşam Konyaspor'u 3-1 kazanarak puanını 31'e çıkardı ve Fenerbahçe'yle puanını eşitledi sayın seyirciler. Galatasaray ikinci yarıya bakalım nasıl çıkacak. Okan Buruk öğrencilerine bayağı bir sinirlenmiş görünüyor. Soyunma odasında büyük ihtimal onları dövmüş de olabilir.
Tedesco, Tedesco, son Tedesco da Fenerbahçe'de bakalım taktik değişikliği olacak mı? Fenerbahçe o yarı sahada topa baskısını arttırmış durumda ve dönen topları Fenerbahçe alıyor ama Günay çıkıp topu kontrol ediyor. Elle oyunu başlatıyor ama Sanchez nereye? Sanchez topu Fenerbahçe'ye teslim ediyor. Olamaz. Büyük bir şans ama Lemina, Lemina, Lemina. Muhteşem bir oyuncu. Lemina orta sahada güven veriyor. Milan Skriniar atağı kesiyor. Marco Asensio Duran'a doğru. Duran, John Duran olamaz. Ne yapıyor Galatasaray böyle? Galatasaray'da çok büyük bir hata. Kerem Aktürkoğlu ve inanılmaz bir pozisyon kaçırıyor Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu biliyorsunuz sayın seyirciler eski bir Galatasaraylı. Belki de bilerek gol atmak istememiştir Galatasaray'a. Ne dersiniz? Tam da TFF'nin MHK'ye, Merkez Hakem Kurulu'yla olan şike ve bahis olaylarıyla ilgili soruşturmalarında büyük bir operasyon var biliyorsunuz sayın seyirciler. Galatasaray geliyor. Galatasaray şut ve dışarıya Leroy Sané. Almanya milli takımından gelmiş ama biraz yorgun gelmiş galiba. Bakalım bu akşam Fenerbahçe'nin bu maçı büyük ihtimalle kazanması gerekiyor. Yoksa şampiyonluk umutları tükenecek mi? Çünkü biliyorsunuz Mayıslar Galatasaray'ın, öyle bir motomuz var. Fenerbahçe geliyor, Sarı Kanarya geliyor. İyi bir orta ama John Duran iyi bir vuruş yapamıyor sayın seyirciler. Galatasaray kısa paslarla oyunu arkadan kurmaya çalışıyor. Yanlış bir pas. Direkt rakibe giden bir pas ama sanki Barış Alper Yılmaz sahada hiç yok sayın seyirciler. Ne top tuttu ne top verdi paylaştı arkadaşlar. Hayır. Ve Fenerbahçe geliyor. Fred. Fred'den Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında muhteşem bir şut çıkartıyor ama Günay kalede devleşiyor sayın seyirciler. Ben sayamadım Günay'ın kim bilir kaçıncı kurtarışı. Fenerbahçe geliyor. Levent Mercan, John Duran, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasına bakıyor. Şutunu çıkartıyor ve yan ağlarda. Dakika 78. Şükrü Saraçoğlu'nu dolduran seyirciler hala bir gol göremediler. Bu da onlar için çok büyük bir kayıp. Fenerbahçe biliyorsunuz uzun zaman oldu Galatasaray'ı kendi evinde yenemiyor sayın seyirciler ve gol!
Kerem Aktürkoğlu eski takımına karşı golünü atıyor ve suyunu içiyor. Sanki Galatasaraylılara nispet yaparcasına bu golden sonra soğuk bir su için diyor. Galatasaray bakalım maçı çevirebilecek mi ama Galatasaray şaşırmış ve bunalmış durumda. Galatasaray'da sanki enerjileri tükenmiş gibi duruyor ve kaleciden Alisson Becker. Alisson değildi bu ya, Ederson. Ederson topu direkt taça atıyor. Galatasaray'dan beklenmedik şekilde uzun bir taç kullanıyorlar. Galatasaray ne yapıyor böyle Jhon Duran? Jhon Duran dışarı atıyor. Jhon Duran bu akşam çok istekli. Jhon Duran soyadı gibi durmuyor sayın seyirciler. Au, Kerem Aktürkoğlu ikinci golüne çok yaklaştı ama bir türlü olmadı. Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Leroy Sané ama Leroy, Gabriel Sara olmadı, olmadı, olmadı. Kerem Aktürkoğlu çok hareketli. Jhon Duran durmuyor yerinde. Topsuz hareketleniyor ve Kerem Aktürkoğlu'ndan top istiyor. Kerem Aktürkoğlu da hayır, hayır, hayır. Oosterwolde, Oosterwolde, Oosterwolde. 3 dakika uzatma geliyor yardımcı hakemden. Bakalım Galatasaray. Galatasaray, hayır, hayır. Douglas Nene muhteşem bir şut çıkartıyor ama Günay Güvenç kalesinde devleşiyor. Son 30 saniye. Bakalım Fenerbahçe farkı ikiye çıkartabilecek mi? Galatasaray ve hakem son düdüğünü çalıyor. Kazanan Fenerbahçe ve Türkiye Süper Ligi'nin yeni lideri Fenerbahçe.